Sahabe çok hassastı. Efendimizin yanında yetişen bu kutlu nesil kılı kırk yarardı. Peygamber dergahında yetişen sahabe şöyle diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydık. Bize öğüt verdi. Cehennemden söz etti. Sonra eve geldim. Çocuklarla güldüm, oynadım. Eşimle şakalaştım, eğlendim. Deminki halim yoktu. Bu durum canımı çok sıktı. Ve kendimi evin dışına sokağa attım. Yolda ağlayarak giderken Ebu Bekir'e rastladım. Neyin var Hanzala diye sordu. Ebu Bekir'e döndüm ve dedim ki, Hanzala münafık oldu. Hazreti Ebu Bekir, bu nasıl söz? Sen ne diyorsun diye sordu. Şöyle dedim. Peygamber Efendimizin yanında bulunuyoruz. Bize cennet ve cehennemden bahsediyor. Onları gözümüzle görmüş gibi oluyoruz. Huzurundan ayrılıp çoluk çocuğumuzun yanına ve işlerimizin başına dönünce çok şey unutuyoruz. Bunun üzerine Ebu Bekir, vallahi biz de aynı durumdayız. Yürü Resul-i Ekrem'e gidelim dedi. Birlikte yola düştük. Hazreti Peygamber'in huzuruna gittik. Ya Resulallah, Hanzala münafık oldu dedim. Efendimiz, bu ne demek buyurdu. Ben, ey Allah'ın elçisi dedim. Senin yanında bulunduğumuzda bize cennet ve cehennemden bahsediyorsun. Biz de onları gözümüzle görmüş gibi oluyoruz. Senin huzurundan çıkıp çoluk çocuğumuzun yanına ve işlerimizin başına dönünce bunların çoğunu unutuyoruz. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Canım kudreti elinde olan Allah'a yemin ederim ki, eğer siz benim yanımda bulunduğunuz hali devam ettirip hep zikirle meşgul olsaydınız, melekler yattığınız yataklarda, yürüdüğünüz yollarda sizinle tokalaşırdı. Fakat ey Hanzala, bir saatinizi ibadete, bir saatinizi ise dünya işlerine ayırınız. Peygamber Efendimiz bu sözleri üç defa tekrar ettiler. Dediler ki, ey Hanzala, bir saatinizi ibadete, bir saatinizi de Dünya işlerinizi ayırınız.